Deodorantlar, roll-on, sprey ya da başka türlerde olsun, meme kanseri yapar mı? Sık sorulan bir soru. Deodorantlar alüminyum ve paraben gibi içerdikleri bazı kimyasal maddeler nedeniyle bunların kanserojen oldukları bilindikleri için geçmiş yıllarda meme kanseriyle suçlandılar. Cilde tatbik edilen bütün kimyasal maddelerin tabii ki kanserojen olup olmadıkları sorgulanmalı. Esasen kanserojen maddelerden kaçınmak genel bir prensip olmalı. Ancak deodorantların sırf koltuk altına uygulandıkları için meme kanserine yol açabilecekleri fikri bir mit, yani gerçek dışı. Deodorantlar koltuk altlarında ter bezlerinin çıkış deliklerini tıkayarak işlev görürler. Kanserojen olabileceklerine dair iddia, uygulandıkları noktadan memenin içine nüfuz etmeleri hipoteziyle alakalı. Ancak bu mantıken mümkün değil. Neden? Çünkü memenin lenf damarları meme başı etrafından başlayarak memenin içine ve dış çevresine doğru, kol altına doğru gider. Kol altından memeye doğru değil, meme içinden kol altına doğrudur lenf yollarının yönlenimi. Dolayısıyla koltuk altına uygulanan herhangi bir maddenin meme içine girmesi lenf yolları kanalıyla olası değil. Ancak memedeki bir şeyin koltuk altına doğru gitmesi olası. Zaten o yüzden biz meme kanserinin dışarı lenf düğümlerine, kol altı lenf düğümlerine ilerlediğini görürüz. Tersi mümkün değil. Bu yüzden deodorantları güvenle kullanabilirsiniz. Ancak prensip olarak yine de güvenilir kimyasal içerikleri olduğuna emin olmaya çalışalım ve kendimizi onların sağladığı konfordan mahrum bırakmayalım.